Karadeniz halkı Karadeniz'in simgesi olan bu hamsiden gerçekten bu sene mükemmel doydu ve yedi, istifade etti abi.
Karadeniz'de son yirmi beş yılın en bereketli hamsi sezonu yaşandı. Vatandaşlar hamsiye doydu.
Bu sene e, hamsiden millet doydu. Yani hamsi bol geliyor. E, avcılık şu anda e, pazardan tut, Akyaz Stadı'nın orada. Şu anda gayıklar burada. Av, avcılık çok güzel. Yani gayıkçıların da yüzü güldü, vatandaşın da güldü, satıcıların da yüzü güldü.
Son yirmi beş yılın en bereketli hamsi sezonu yaşanıyor. Karadeniz'de hamsi avı tavan yaptı. Balıkçı tezgahları hamsiyle bollandı.
Son yirmi beş yılın en müthiş hamsisi oldu bu sene. Gerçekten müthiş hamsi oldu yani. Böyle de tahmin etmezdik yani, tahminlerin çok üzerinde oldu. İnşallah bundan sonra tahmin ediyorum ki yani şurada bir birinci ayı çıkartı bu hamsi, öyle geliyor bana.
Bayağı bol geldi. Şu anda kilosu üç kilosu yüz lira. otuz beş lira, üç kilosu yüz lira. yirmi yirmi beş yıldan beri en bol sezonu diyebiliriz. En bol günü diyebiliriz bugün için.
Bolluk nedeniyle fiyatı da gerileyen hamsi vatandaşın yüzünü güldürdü.
Artık Karadeniz halkı bu sene hamsiden doydu abi. Ne dersen de yani. Yani vatandaş cebinde parası olan da alay, olmayan da. Zaten parası olmayana bile hamsi veriyoruz. Öyle bir mübarek hamsi yani.
Sadece hamsi değil, tezgahlar istavrit ve mezgitle de doldu.
Biri mezgit geliyor, çok güzel. yüz yüz yirmi beş arası değişiyor fiyatları. İstavrit güzel taze kıraça var, elli lira arasında gidip geliyor, kırk elli. E bunun yanında somon vesaire balıklar var. Uygun yani.
yüz elli liraya sattığımız mezgit yüz lira. Ee, altmış yetmiş liraya sattığımız istavrit elli lira. iki yüz liraya sattığımız sargan yüz yetmiş beş yüz seksen arası değişiyor fiyatları. Balık bugün bayağı bol geldi.